Kaba bir kimsenin elinden hayat suyu bile olsa içme. Nezaket, insanın gerçek düşünceleri arasında seçim yapabilme sanatıdır. Her şey incelikten, insan kabalıktan kırılır. Hayat yaşla değil, yaşamakla anlaşılır. İnsanın 40 yaşına kadar geçen yılları kitap, geri kalan yılları da o kitabın eleştirisidir. Gençlik bir hata, orta yaş bir mücadele, ihtiyarlık bir üzüntüdür. Hayat mutlular için kısa, mutsuzlar için uzundur. Hayat bir define avı değildir. Hayatın kendisi bir hazinedir. Hayal gücü ruhun gözüdür. Hiçbir şey ele geçince hayalde olduğu kadar güzel kalmaz. Başarılarım gençliğimdeki hayallerimin bir ürünüdür. İnsan dünyada hayal ettiği müddetçe yaşar. Hayal kurmak bilgiden daha önemlidir. Çünkü bilgi sınırlıdır. Ancak hayal kurmak tüm dünyayı kapsar. İnsanın hayatı insanın hayalidir. İnsanoğlunun yapacakları hayal ettikleriyle sınırlıdır. Hiç düş kırıklığına uğramayanlar, hiç umut beslememiş olanlardır. Hiçbir şey insanın hayal gücü kadar hür değildir. Neysek ve neredeysek oyuzdur. Çünkü ilk önce onu hayal etmişizdir. Hayal gücüne sahip biri asla yalnız kalmaz. Hayatı yaşamanın iki yolu vardır. Biri hiçbir şeyin mucize olmadığını düşünmek, diğeri her şeyin mucize olduğunu düşünmektir. Hayat yaşla değil, yaşamakla anlaşılır. Hayatına ileride sana acı çektirebilecek hiçbir şey katma. İnsanın hayata karşı görevi yaşamaktır. Hayat insanlara zahmetsiz hiçbir şey vermez. Yaşam geriye bakarak anlaşılır, ileriye bakarak yaşanır.